Meksika'da iki kültürün izlerini görüyoruz. Aztekler ve Mayalar. Aztekler de varsayıma göre Mayalarla aynı kökten gelmişler. Öyle geldiklerini düşünüyorlar, varsayıyorlar. Fakat daha savaşçı bir uygarlık. Onlar da çok enteresan, matematiğe dayalı ve astrolojiye dayalı tapınaklar yapmışlar, piramitler. Biz de gezimiz esnasında onların yapmış oldukları bu piramitleri Teotihuacan'ı geziyoruz. Meksika şehri de büyük bir şehir. Yaklaşık 20 milyon kişi yaşıyor. Belki de dünyanın en büyük şehirlerinden bir tanesi. 20-25 milyon civarı diye tahmin ediyorlar. Orada da arkeoloji müzesi dünyanın önde gelen müzelerinden bir tanesi. Dolayısıyla gezimiz esnasında bu bütünü tamamlasın ve Azteklerle olan bilgimizi, kültürümüzü arttırmak amacıyla bir arada yapıyoruz onları. Ardından da Maya kültürünün yer aldığı, çünkü Maya uygarlığı Orta Amerika'da birçok yere yayılmış. Bunların ağırlıklı olduğu yerler Guatemala, Honduras ve de Yucatan Yarımadası ki günümüzde bu Meksika'da yer alıyor. Cancun, Chichen Itza, Palenque, Merida'ya yayılmış durumda. Orada bulunuyor bugün günümüzde. Dolayısıyla Teotihuacan ve Meksika şehrini ziyaret ettikten sonra Sumidero Kanyonu'nu ziyaret ediyoruz. Oradaki yabanıl doğa harikalarını gördükten sonra Yucatan Yarımadası'nda Maya uygarlıklarından kalanları gezmeye devam ediyoruz. Tabii orada da diğer Latin Amerika ülkelerinde olduğu gibi yerli halk, Mayaların bırakmış oldukları gelenekler ve pazar yerleri orada da çok ilginç olduğu için gezimizde, programlarımızda bunlara da yer veriyoruz. Ve bu şekilde Meksika'yı tamamlıyoruz. Meksika yemeği diğer Orta Amerika yemeklerine çok benziyor. Yine orada da mısır ve fasulyeye dayanıyor yemekler. Tabii ki batılı turistlerin gelmesiyle beraber birazcık yumuşamış ve batılı yemeklerin etkisi de hafif orada kendini gösteriyor. Özellikle Amerikan etkisi. Fakat gelenek olarak mısır ve fasulyeye dayanan mısır ekmeği, mısır irmiği, mısır püresi veya fasulye püresi gibi yemekler yapıyorlar ve ağırlıklı etlerle birlikte kombine edip bunları yiyorlar. Çok fazla baharat kullanılmıyor.
Meksika'da kah Azteklerin bırakmış oldukları eserlerin den kalan replikalara dayalı olan alışveriş imkanları var ki bunlar da yine tekstil, kuyum, biblolar ve çeşitli değerli eşyalar veyahut da hatıralık eşyalar olarak kendini gösteriyor. Yucatan'a geçtiğimiz zaman, Maya uygarlıklarına karıştığımız zaman da aynı şekilde Maya uygarlıklarının bize bırakmış oldukları tekstil, yine kuyum ve kahve, yine diğer Latin Amerika ülkesi gibi kahve orada da yetişiyor. Orada da kahve alıyoruz. Tekstil ürünlerinin yanı sıra bunları almak mümkün. Meksika'da ağırlıklı Meksika şehrinde kalıyoruz. Bu şekilde hem şehri görebilmek, hem meydanlarını hem de bazı öne çıkan tarihi kafeleri var. Frida Kahlo'nun müzesi, daha önce yaşadığı yer oranın müze olmuş, orayı geziyoruz. Xochimilco Parkı'nda kayıkla gezerek öğle yemeğimizi alıyoruz. Ve orada konaklıyoruz. Ardından da tabii ki Teotihuacan'a gidiyoruz. Bu nedenle birkaç günümüz Meksika şehrinin merkezinde konaklamakla geçiyor. Genellikle 4-5 yıldızlı rahat konaklanılan otellerde kalıyoruz. Ardından Sumidero Kanyonu yakınında konaklıyoruz ki kanyonu rahatlıkla gezebilelim, ulaşabilelim. Ve Palenque yakınında kalınıyor. Chichen Itza'yı ziyaret edebilmek için Merida şehrinde konaklıyoruz. Yine rahat 4-5 yıldızlı oteller ve yerine uygun var ise butik veya özel kategorilere giren otellerde kalıyoruz ki oranın kültürünün havasını tam olarak deneyimleyebilelim diye. Ve tabii ki Yucatan'da, Chichen Itza'nın yakınında Cancun'da konaklıyoruz.